Ne yapacağız peki?
Yapacak bir şey yok abicim yani. Abimi duydun değil mi? Biz ne kadar istediğimiz kadar dayak yiyor, işkence görüyor diyelim, mevzu yine de bitiyor.
Nasıl korkuttuysa kızı.
Yani.
Kolay gelsin.
Oo buyurun buyurun. Ee, Halil hemen Hayri Bey'e bol köpüklü bir Türk kahvesi yap abicim hadi.
Hemen. Zahmet etmeyin, çok kalmayacağım. Bir şey söylemek için geldim size. O yüzden rahatsız ediyorum.
Estağfurullah estağfurullah buyurun lütfen. Ee, yiyecek bir şeyler, kahvaltı falan.
Aslında bir şey söyleyecektim size. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Benim için de üzücü bir durum bu. Hafta sonuna kadar dükkanı boşaltmanız gerekiyor.
Ne diyorsunuz Hayri Bey? Yani bizim daha iki senelik sözleşmemiz var burada. Hem daha buraya taşınalık ne kadar oldu? Hem biz kirayı falan hiç şey yapmadık, geciktirmedik.
Biliyorum ama mecburum. Dükkanı devrediyorum.
Satıyorsunuz yani.
Hı hı, evet.
Tamam da çıkmamız gerekmiyor ki o zaman. Yeni mal sahibiyle anlaşma yaparız, işimize devam ederiz burada.
Vallahi pek sanmıyorum. Adam burayı bir an önce yıkmak istiyor. Yerine de hemen apartman dikecekler Mart ayında.
Ee, Hayri Bey peki o zaman siz bize bu yeni mal sahibinin bir adresini, telefonunu verseniz de bir de biz konuşsak.
Tabii verin ben onu size.
Girin.
İyi günler.
İyi günler.
Ee, biz Hayri Bey'in yanından geliyoruz. Bu Lüle Sokak'taki dükkanı size devrediyormuş.
Hasan sonra görüşeceğiz. Evet, Efe sen misin?
Ha?
Geçin oturun. Ben Cevdet Altınbaş.
Şimdi Cevdet Bey abicim, biz dört ay evvel sözleşmemizi yaptık. Dükkanımıza girdik. Güzel güzel çalışıyoruz. Ama öğrendik ki Hayri Bey dükkanı size devrediyormuş. Şimdi ben diyorum ki aynı şekilde devam etsek nasıl olur?
Gençler, ben anlıyorum sizi. Dükkandan çıkmak istemiyorsunuz. Bir sürü para harcadınız, işinizi kurdunuz. Hayri anlattı bana. Biz de bir ton para döktük. Yandaki araziyi de aldık, villa yapacağız. Hemen çıkmanız lazım.
Hemen mi?
Maalesef.
Ya ama biz oraya adam etmek için bir sürü para harcadık. Onlar ne olacak peki?
Orası beni alakadar etmez. Haftaya gelir alırım anahtarları.
Ya ne demek alakadar etmez? Sen ne diyorsun abicim? Benim kapı gibi sözleşmem var ya. Mahkemeye versem iki yıl daha otururum. Ne, ne alakası?
Tamam kardeşim, boşuna yorma kendini hadi.
Ya ya ne yormayayım abicim? Adam ne diyor duymuyor musun ya? Allah Allah.
Alo. Burak Bey iyi günler. Ben Cevdet.
Söyle.
Çocuklar geldi az önce. Başımızı ağrıtacak bunlar.
Tamam, ne gerekiyorsa yapın. Ha bir de sakın beni bir daha arama. Sana ne dediysem aynen yap. Anladın mı?
Anladım efendim.
Sen beni mi dinliyordun?
Yo, mutfağa gidiyordum ben.
Lan cikletten mi çıktı bu herifler anlamıyorum ki ya.
Vallahi ben senin yerinde olsam hiç uğraşmam. Görmedin mi arızanın teki?
Başlarım onun arızasına abicim. Dağ başım burası ya. Bir haftaymış. Göstereceğim ben sana bir hafta.
Sen niye bu kadar sinir yapıyorsun anlamıyorum ki. Zaten ortada bir sözleşme yok mu? Bırak onlar düşünsünler.
Hayır yani illa bir sorun çıkacak değil mi? Yani biz bir rahat yüzü göremeyeceğiz yani. Ben ona şeyim abi. Öf.